<clears throat> Ya da tarih verebiliriz falan. Ona bir konuşuruz arkadaşlar. Adamlarla ne zamandır da görüşmüyoruz. Bir hasret giderelim. Ondan sonra konuşuruz yayın mayın işinde. Vallahi fena goy goy, fena makara.
Dayıko iyi yayınlar.
Oo Mafik Bey, nerelerdesiniz ya?
Ne yapalım ya? Spor yapıyorum artık biliyor musun?
Vallahi kayıplardasın ha. Ne yapıyorsun?
Birincisini spor yapıyorum bizim çocuklarla.
Şeylerle, Eraylarla.
Ama bir gün spor yapıyoruz kanka. Gidiyoruz basket oynuyoruz. Ben 4 gün sonra dizimin ağrısından yatıyorum.
Baba öyle olmaz. Öyle olmaz. O sporlarınızda şimdi geçen ben şeye gittim. Futbol oynuyorlar ya. Onu izlemeye gittim.
Evet, pazar futbol.
Hatta yayın olsaydı, aynen yayın olsaydı makaraya gitmiştim de. Sonra bir baktım yayın yok, tüm makaram da kaçtı yani. Onu da söyleyeyim yani. Ben normalde Ferit yayın açtı diye gittim.
Ha, ondan sonra prim olmayınca aynen.
Aynen öyle prim mirim herhangi bir şey olmayınca direkt ben var ya moralim bozuldu, köşede oturdum, maçı bile izlemedim amına koyayım.
Prim olmayınca kaçtın sen de. Yani prim olmayınca anlamı yok biliyor musun?
Vallahi diyorum bak.
Ben de o yüzden gitmedim zaten geçen.
Orada bir arkadaşımız vardı. Uzun zamandır da şey yaptığım, tanıştığım Can. Twitch sözlüğünde kendisi CEO'larından, <laughs> sahiplerinden kendisi. Amına koyayım dedi, Kemal dedi senin IP'den 4 tane hesap var dedi. Dedim ben giriyorum onlara. <laughs> Onları ben giriyorum dedim tweet.
Hepsini de kendine sövüyorsun değil mi?
Yok oğlum böyle kendime de sövüyorum. Herkesi sövüyorum tek tek böyle. Like almak için orada.
Şey değil mi? Çağrı'ya mağrıya falan söylüyor.
Artı koy. Aynen full çağrıdaki şeyler benim mesela. <laughs> Nicklerden anlarsınız orada gördünüz mü bak.
<laughs>
<laughs> Şöyle bir Twitter'ımıza da bakalım neler gelmiş. Ne makara baba, bu nasıl patladı böyle 32 ay, gördün mü? Bunda bir ses geliyor mu böyle?
Yapıyor ya.
Bak böyle 32 ay puf diye patladı ya, bir ses geliyor mu onda? Ama ses gelirse de Kemal seni neden linçlediler lan? Amına koyayım yine var ya yarak kürek bir linç yedim. Yemin ediyorum. Hiç olmayacak şeyden. Ben de böyle sik sik şeyler yapıyoruz ya yani. Anlamıyorum ya. Şurada cahil ceylalar şeyler onlar bunlar bu kadar konuşulmuyor. Bir tane laf ediyoruz, bir şey oluyor. Ya şu video patladı, tamam mı? Bu herkes böyle paylaşmaya başladı bu videoyu. Ben de zaten paylaştım. Bunda da baya böyle şey olarak paylaşılmaya başladı böyle meme. Nasıl diyeyim, alıntılara bakalım. Yani mesela hani özlemişimdir, iç sesim, hani öyle arkadaşlarımın ilişkileri tepkileri falan gibi. İnsanlar sayfalar falan da paylaşmaya başladı bunu. Ulan bunun başında da hitap olarak baba diyorum, tamam mı? Ya baba dersin ya, ya hocam, hani kanka, ya kardeşim der gibi. Buradaki babayı da şimdi herkes bunu paylaşıyor ya. Baba ben bak yine baba dedim şimdi babama kızıyor diye şey yapacaklar. Buradaki babayı ben kendi babama söylüyormuşum gibi böyle hani hakaret ediyormuşum bilmem ne gibi Yazmışlar yorumlara. E bunu açıklayanlar çok fazla olmuş da.
Sen terbiyesiz bir insan olmuşsun.
Yani baksana bir ama ya. Bak baba bunu sen aptal mısın?
10 dakikada.
Sen öğrenebilen bir varlık.
Bak.
Bak. Ya baba bunu sen aptal mısın?
Görüyor musun? 10 dakikada.
Sen öğrenebilen bir varlıksın.
Bak.
Ya baba sen aptal mısın desem ben babama var ya. Babam beni bak döver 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 döver.
Mehmet amcaya da demesin. Yazıklar olsun.
Böyle bir bayılacak gibi olurum.
Dinlenir.
Bir dinlenir, bir kahvesini bir çayını içer, tamam mı?
Soluklanır aynen.
Sonra bir daha döver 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 döver. Böyle bir yine bir hırpalan bir şey olurum. Oğlum yani bir de dövüşçü adam, anladın mı yani adam dövüşçü bir adam yani bir de hani adam siyah kuşak karate, tekvando, aikido bilmem ne falan şekli yani, anladın mı? Şu kol kasına karşılık nasıl şuradaki yağlar mı şey yapsın Allah aşkına böyle. Bir de böyle vs attıranlar olmuş. Babası mı alır o mu falan diye. Böyle bir şey var mı oğlum? Double double kemeri de kaptım. <laughs> Bu bizim ünlü YouTuber'cılar.
<laughs>
Hani ben kemeri kaptım, siz ne yaptınız ya? <laughs> Ya enteresan bir adam yani gerçekten. Alparslan Özmol Official. Vay yakışır. Bak Alparslan abi. <laughs> Alparslan abiyle kankiler ha. Vallahi diyorum bak. Bak Mehmet senin bu oğlun var ya. <laughs> Olmaz. Böyle küfür. <laughs> Adam hasta etme. Öyle. Öyle öyle Alparslan abiyle bizim aramızda.
Deli yine deli.
<laughs> Alparslan Ali. Emine.
<laughs>
Yani gerçekten diyorum yani.
Alpali.
O nasıl öyle anladınız da öyle kavradınız? Sen insansın ya.
Bak mal herif bak.
Bu hani burada da güzel bir açıklama geçmişim, anladın mı? Bu hitap şekli olarak babaya. Bak arkadaşlar bunlar da ünlü olmanın. <laughs> Ünlünün işte her lafına dikkat edeceksin. Ya baba bunu sen aptal mısın?
Görüyor musun? 10 dakikada.
Sen öğrenebilen bir varlıksın.
Bak.
Sen insansın ya.
Bak mal herif bak. Bir şey söyleyeceğim.
Bunu bir kere bu hatayı yaparsın.
Mal herif. Bak.
İki kere yaparsın. İkincide en kötü dersin ki ben malım. İki kere yaptım. Birincide de yaptım. İkide de yaptım.
Bak.
Malım ben.
Mal herif.
Bari üçüncüde yapmayayım.
Mal herif.
Ama sen bunu üçüncüde de yaparsan ben sana harbiden gerizekalı derim yani.
Bak şimdi.
Görüyor musun?
Ya <laughs> millet şey yazmış. Babasına kendini yaptığı için isyan mı ediyor? Ben üçüncü çocuğum. Üçüncü kere nasıl böyle bir hata yaptınız diye isyan. Oğlum böyle ya saçma sapan böyle bir laf sokmaya çalışma, bir like almaya çalışmalar. Attım attım tweet attım. Attım tweet. Bak.
Primin iyisi kötüsü olmaz.
Bak salladım ben de. <laughs> Ben de durur muyum? Kızdım bak. <laughs> Tabi tabi. Ben de bir kızdım. Bu var, bir de bundan önce de şey var. Lan sesim kısık 3 yayındır 4 yayındır. Şimdi yayınlarımız ortalama 10 küsür bin izleyici oluyor, tamam mı? Ortalama 400 bin tekil izleyici giriyor çıkıyor falan böyle. Ulan adam mesela tıklıyor, bir sesim kısık görüyor gidiyor. Adam diyor ki gülüyorum, zorla gülüyorum oğlum kaç gündür ha, bak bu chat biliyor, tamam mı? <laughs> Yani zor gülüyorum aslında zaten. Çünkü sesim kısık, anladın mı? Adam diyor ki vallahi zorla gülmeye başladı, bu da bozdu. Ulan daha 3 gündür sesim kısık, ben de insanım la, burada konuşuyoruz lan. Acaba kaç cümle kuruyorum bir yayında, bir düşünsene 10 saatlik bir yayında. Paso vik vik vik, bu durmuyor ki amına kodumu. Pat diye vuracağım şimdi. Çenemi kıracağım şuradan. Aparkatı kendime. Durmuyor ki bu da konu, hani durduramıyorum, anladın mı? O sesim kısıkken bile böyle konuşuyorum yani. Bak bozduğum konusunda haklılar. Ben oraya bir şey demiyorum ama kimse gülüşüme bir şey demesin. Bozdum. O zaten o normal. Bu normal, anladın mı şimdi? Yani geçmişe göre aslında hepimiz gün geçtikçe bozuyoruz. Çünkü sevdiğimiz şeyler değişiyor. Yapımız değişiyor. Duygusallık boyutumuz değişiyor. Bakış açımız değişiyor. Yani burada 3 yıl önceki sizle bugünkü siz bir mi? Yarınki siz bir olacak mı? Her şeyin başı su. Bunu da Kaybedenler Kulübü'nden çaldım tüm şeyi. <laughs>
Ama iyiydi.
2014 iyi güzel konuştum, bunu da paylaşın amına koyayım. Bak böyle avel avel şeyleri paylaşıyorsunuz millet böyle bunu da yayalım lütfen.
Bunu da yayalım.
İzledim izledim, çaktırmayın. <laughs> Bugün işte.